Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle güzel bir kutu açılımıyla karşınızdayım. Öncelikle hemen şuradaki videolara bakmayı ve hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bugünkü videomuzda Qiyi Thunderclap V3M'i inceleyeceğiz. Kutu açılımını yapacağız. Sanırsam Türkiye'de ilk. Şu an tam emin değilim ama öyle diyebiliyorum. Yani ben hiç Türkçe bir kutu açılımını izlememiştim. Evet, hemen hızlıca geçelim küpümüze. Ben bunu Cubicle'dan sipariş ettim ve yaklaşık 8 dolar, 9 dolar, 9 dolar, 10 dolar filandı. Bir de 3 dolar kargosu vardı. Yani yaklaşık 13 dolara mal oldu. Kaç günde geldi? 4 günde geldi herhalde. Evet, yaklaşık evet, 4 günde geldi. Evet, şurada hiçbir şey yok. Burada da küpümüz var. Şurada fatura var sanırsam ve aynı zamanda Angstrom Research The Cubicle Puzzles for Everyone diye bir tane kart var. Neyse. Evet. Küpümüz burada. Şu an kutusu değişik bir kutu. Dayan 2 ile karşılaştıracak olsak Dayan 2 böyle bir kutuydu mesela. Mıknatıslı. Bunu zaten videolardan izlediğim kadarıyla bu da böyleydi. Evet, ben bu küpü beyaz aldım çünkü şimdi beyaz almamın sebeplerinden biri bende herhangi bir beyaz bir küp yok ve bence beyaz şık gözüküyor. Birinci o. İkincisi zaten sadece beyaz türü vardı. O yüzden beyaz aldım. Evet, böyle değişik bir kutusu var. Şöyle açılıyor. Aynı, evet, böyle işte açılıyor. O yüzden şöyle koyalım. Evet, küpümüz şöyle görmüş olduğunuz gibi Qiyi Mofang G diye yazıyor. Üstünden şöyle bir şey çıkıyor. Yani çok detay inmeye gerek yok işte. Böyle çıkıyoruz. Sonra da küpümüz çıkıyor. Altındaki küp koyma şeyi ve hiçbir işe yaramayan klasik küp anlatımları. <laughs> Ses çok gıcık etti ya. Şey sesi. Neyse. Evet, böyle. Yani küp şey olarak, kutu olarak gayet şık bence. Şık bir kutusu varmış. Zaten öyle olduğunu da biliyordum. Evet, bu da küpümüz. Bence gayet güzel gözüküyor yani. Ben şahsen görüntüsünden bayağı beğendim. Çünkü yani renkler falan çok şekil gözüküyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim açalım küpümüzü.
Direkt şuradan gideceğim ve açacağız. Evet. Qiyi Mofange mıknatıs küpümüz. İlk önce bir döndürüşleri yapalım. Ve aynı zamanda yağını her tarafa sürmem lazım. Şu an ilk döndürüşler bakımından şu an tam olarak döndürmedim ama gayet güzel gibi. Evet, o zaman şimdi döndürüşlere geçelim. Şunu söyleyeyim. Küpte böyle dayanla falan şey yapınca birazcık ucuzluk hissiyatı var. Ben bu arada ucuzluk hissiyatı derken bu küp ucuz gibi bir şey demiyorum. Bu küp şu anki TL bakımından ucuz bir küp de değil. Yani mıknatıslı bir küp. Yani ucuz falan da değil. Şunu söyleyeyim. Ne yaptım ya? Şu bitsin hemen şey yapacağım. Evet. Şöyle ilk önce olarak renkleri göstereceğim. Renkleri zaten klasik moyu, çiğ, gayet şık renkler. Şöyle içine bakacağız, iç mekanizmasına. Kenarlara bakacak olursak kenarlarda dayandaki gibi ne bileyim böyle mıknatıslar falan görünmüyor. Yani hiçbir mıknatıs falan ve benzeri şey görünmüyor ama yani var sonuçta. Onu biliyoruz. Mıknatısları nasıl, güçlü mü ona bakalım. Şimdi şöyle birazcık zayıf diyebilirim mıknatısları ama Dayan'ınki de mesela çok böyle sıkı bir mıknatıs yoktu. Yani mıknatıs bakımından da nasıl <laughs> ya şey oluyor bilmiyorum. Mıknatıs mı mıknatıs mı? Tam neyse ya işte magnetler bakımından çok şey değil. Güçlü değil ama zaten güçlü olması da iyi olduğu anlamına gelmiyor. Diğer döndürüş bakımından yani küp gayet güzel dönüyor. Sadece biraz sıkı gibi geldi bana.
Yani döndürünce elim birazcık yani sadece fazla bir ne bileyim kuvvet uygulamış gibi oluyorum. Yani sadece öyle bir şey. Genel olarak bence yani fiyat bakımından çok pahalı olmamakla birlikte normal bir fiyat. Yani bunun fiyatı normal. Çünkü bu 13 dolar, 10 dolar. Ben Dayan'ı mesela 25 dolar almıştım. Şimdi corner cut'lara bakacağız. 45 derece. Yani tam 45 derece yapmakta zorlanıyor. Yapıyor mu? Yapıyor ama zorlanıyor diyelim. Yani corner cut'ı o yüzden çok iyi değil ama bu bence sıkılığından da olabilir. Şimdi reverse'e bakacağız. Yani reverse'ü de fena değil. İşte yaklaşık buradan yapıyor. Şimdi bir parçasını çıkarabilirsek parçasına bakalım. Ya da iç mekanizmasına. Evet. Evet, orta parçalarından biri çıkardık. Beyaz olduğu için tam olarak gözükmüyor. Ama çok da bir şey yok zaten. Bir egzantriği yok yani. Şurada sadece birkaç tane şeyler var, o kadar. Yani parça bakımından çok bir özelliği yok. Yani klasik parça yani. Şimdi kenar parçalarından. Evet, kenar parçası yine aynı şekilde çok bir değişikliği yok. Klasik normal küp parçası gibi. Şöyle bir şey işte, normal aynı. Şimdi ise mekanizmasına bakacağız. İç mekanizmasına. İç mekanizmasının normal bir Rubik küpten hiçbir farkı yok. Şu an tam siz göze gözükmüyor fakat normal içinde yeşil olan şey var ve klasik bir normal küp mekanizması. Başka bir egzantriği de yok. Şimdi de şu parçamızı takalım. Ben orta parçaları takmakta zorlanıyorum ya. Hadi ama ya. Geçen DNA küpte de takamamıştım bu parçayı. İşte bu küp sıkı olduğu için böyle aslında. Normalde hızlıca takılması lazım. Videoyu da <laughs> kesmek istemiyorum da neyse. Şöyle gösterelim. Neyse. Genel olarak ben bu küple ilgili görüşlerimi bildireyim. Ben şahsen bu küpü beğendim. Fiyat bakımından diğer küplerle karşılaştırdığımızda ya da dolar cinsinden düşündüğümüzde pahalı bir küp diyemeyiz. Çünkü 10 TL civarında bir şey oluyor. Yani Amerikalılar için.
Benim için öyle değil bu arada. Hadi gir ya. Heh, tamam. Evet. Dediğim gibi 10 TL'lik bir küp aslında burada Amerikalılar için. O yüzden küp ucuz manasında diye düşünülüyor. Fakat Türkiye'ye olan da tabii ki de ucuz bir küp değil. 50-60 liralık bir küp. Ve şunu söyleyeyim. Kalite bakımından gayet güzel. Yani siz bu küpü alırsanız şahsen böyle aman aman çok daha pahalı bir küplere çok, yani eğer çok 10 saniyenin altında civarında ya da 10-15 saniyede çözmüyorsanız bu küpten daha iyi bir küpe ihtiyacınız yok. Onu söyleyebilirim. Bu küple çok rahat bir şekilde zaten eğer 10-15 saniyede normalde de çözüyorsanız 10-15 saniyede de çözmeye devam edersiniz. O yüzden yani o bakımdan önerebileceğim bir küp. Mıknatıs nasıl şey yapmış? Tabii ki de birazcık daha kontrollü bir his veriyor. Fakat çok bir aman aman bir kattığı bir özellik yok. Ama genel olarak ben bu küpü beğendim. Almak isteyenlere de önerebileceğim bir küp. Tabii şu an son zamanlarda virüsten dolayı çok sitelerde bir sorunlar oluyor. Ama size kalmış bir şey. Hemen aşağıdan abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Ve şuradaki videolara ve şurada da belki video koyduysam onlara bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Selametle kalın.